Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bir videomuzda biz size Türkmence öğreteceğiz. Türkmence dersleriyle başlayacağız. İlk dersimiz Türkmen alfabesi. Hadi başlıyoruz. Türkmen alfabesinde 30 tane harf var. 9 tane ünlü, 21 tane ünsüz. Şimdi ünlülerle başlayalım.
Ünlü harflerimiz şunlardır. A, E, O, Ö, U, Ü, I, I ve E harfidir.
Türkmence'de ünlüler uzun ve kısa olarak ikiye bölünüyor. Yazıda bunlar belirtilmiyor ama biz kendimiz biliyoruz hangi kelime uzun ve kısa olduğunu. Onu da yavaş yavaş öğrenirsiniz. Bu hakkında kısa bir örnekler verelim biz. Sen başla.
At, at.
Ot, ot.
Uç, uç.
Kıyız, kız.
Biz, biz.
Ün, üç.
Öl, öl.
Evet, bu kadar. Şimdi burada söylemek istediğim bir şey var. Türkmence'de buradaki söylediklerimiz örnekler içinde E ile ve E için örnek vermedik şu an. Çünkü Türkmence'de E harfinin yani E sesin uzun hali E oluyor. Yani E'nin uzun E ile söylenen bir kelime yok Türkmence'de. Ve E harfinin kısa hali yok. E harfi kısa söylenmiyor. Yani E dediğimiz bu iki noktalı A. Bu nerede gördüyseniz o harfi o uzun söylenir. Mesela kaç kelimesi näçe demek. Näçe. Ya da ne demek neme. O näçe, neme diye söylenmez kısa. Uzun söylenir. Kısa söylendiği yerleri var. O da yabancı ki Arap Fars kelimelerinden geçmiş alıntı kelimelerde oluyor. Ehtimal, ehtivar gibi. Ve E de her zaman kısa söyleniyor. Bir de şunu söyleyeyim unutmadan. Ü harfi uzun söylendiği zaman ondan sonra Y geliyor. Bir tek en yazıda belirli olan hiçbirinde belli olmuyor. Mesela at, at. Orada hepsinde bir tane A yazılıyor. Başka hiçbir ne işaretine başka bir şey var. Ama Ü harfi uzun söylendiği zaman ondan sonra Y geliyor. Mesela 3 dediğin zaman Y yok, o demek kısa, tamam. Mesela üş, ün, başka güç, süt. Orada hepsinde Y var. Demek ki uzun söyleniyor demek istiyor. Yani Y harfi. Ünlülerimiz kalın ve ince diye de ikiye ayrılıyor. Kalınları sen söyle istersen.
Tamam. A, O, U, I.
İnceler de E, E, İ, Ö, Ü. Bir de ünlülerimiz dar ve geniş olarak da ikiye ayrılıyor. Türkçedeki gibi. Dar ünlüleri sen söyle istersen.
I, I, U, Ü.
Geniş de geniş ünlüler bizde giyin çekimler diyorlar. A, E, O, Ö, E. Türkmence ünlüler hakkında genel bir bilgi verdik size şu an. Türkmen çekimli sesler hakkında. Türkmencesi ünlü demek çekimli. Çekimli çünkü çekilerek söyleniyor. Çekimli harfler ve çekimsiz harfler. Ve bazı ufak tefek söylemem gereken şeyler de var. Mesela söz sonunda, söz dediğim kelime sonunda I ve I sesleri uzun söylendiği zaman onun sonuna Y yazılıyor. Mesela demek kelimesi de, d, yani dimek. O d dediğin normalde o i uzun. Ondan sonra y yazılıyor. Eski Türkçe'de de t idi. T uzun söyleniyordu. Gıy mesela. O i orada uzun, y yazılıyor. Kelime ortasında yani kelime içinde i ve i sesleri uzun söylediği zaman y yazılmıyor. Mesela gıyz, tiz, kıyın, gündüz, orada y yok. Gördüğünüz gibi Türkmence ünlüler içinde şimdi harf, tüm alfabeye baktığımız zaman farklı olan hangileri var? Mesela bizde i Türkçedeki y oluyor. Üstünde şapka varsa bizde y oluyor. Ve i harfimiz de normal büyüğü noktasız i, küçüğü normal i. Yani çok fark yok yani çok zorlanmayacaksınız yine. Bazıları diyor ya çok Türkiye Türkçesinden çok farklı. Yani 3-4 tane harf farklı, o kadar. O kadar zor değil öğrenmek. Zaten Türkçedeki I sesiyle bizdeki I sesi aynı değil. Değil mi? Yani bizde biraz gıyız yani kelime içinde geldiği zaman bazen benziyor. Kelime sonunda mesela benzemiyor. Türkmence'de bütün Türk dillerinde olduğu gibi bizde de ünlü uyumu var. Olmazsa olmazı. İnce, biliyorsunuz Türkçedeki gibi aynı. Mesela işçi,
İşçilerde, işçilerdeki, işçilerin,
iş, Türkmence gitti. <laughs> Şu ilk Türkçedeki gibi yani ince ise ince, kalınsa kalın. Bir de mesela balık, balıkçı,
balıkçılar,
balıkçıların, balıkçılarındaki. Bir de dodaklanayan çekimler ve dodaklanmayan çekimler diye ikiye ayrılıyor. Dodaklanayan çekimler
O, U, Ö, Ü.
olmayanları da zaten geri kalan A, E, I, E, I, E. Evet, hepsi o geri kalan o. Bir de Türkmence'de şöyle bir şey var. Mesela ilk hecede dudak ünlüsü varsa yani O, Ö, U, Ü, sonraki hecelerde de öyle duyuluyor söylendiği zaman. Yazıda aynı değil.
Mesela Kırgızca'da öyle ya. Hepsi mesela Ö ise Ö, hepsi O ise O. Türkmence'de konuşmada öyle, yazıda öyle değil. Mesela oglan yazılıyor. Nasıl söyleniyor?
Oglan.
Ördek yazılıyor.
Ördek.
Sonra mesela börek yazılıyor. Börek.
Börek.
Sogan yazılıyor.
Soğan.
Ve başka mesela dogan yazılıyor. Kardeş demek.
Doğan.
Dogan. Yani hepsi mesela oğlun, ördek, börek, soğan, doğan. Yani mesela oglanlar yazılır. Mesela oglanlar söylediğim zaman oğlanlar. Hepsi o. Ördekler yazılır. Ördekler. Biraz konuşmada farklı. Onu söyleyeyim dedim. Şimdi Türkmence'deki ünsüz harflere geçelim. Ünsüz seslere. Çekimsiz harfler, çekimsiz sesler. Açık ünsüzlerimiz şunlar. B, D, G, C, J, L, M, N, N, R, V, Y, Z. Şimdi burada gördüğünüz gibi Türk alfabesindeki harflerden farklı olan J, bizdeki C, Türkçedeki J, bizdeki J, Z'nin üstünde şapka var ve şey var, genisi N, nazal N var. O Türkiye Türkçesinde yok resmi alfabede. W var, W. Çünkü Türkmence'de V sesi yok yani Türkçedeki V sesi yok hiç. Hepsi W. Yani çift dudak sesi. Diş dudak değil. Ve gördüğünüz gibi Türkçedeki Y'nin üstünde şapka varsa bizde Y oluyor. Şapka yoksa daha önce gördüğünüz gibi I oluyor. I yani. Şimdi ise kapalı ünsüzlerimiz.
Ç, F, H, K, P, S, Ş, T.
Evet, burada da gördüğünüz gibi hemen hemen hepsi Türkiye Türkçesindeki harflerle aynı. Şimdi ise bazı ünsüz harflerin kelime başında, ortasında ve sonunda gelip gelmemesi ve onun nasıl söylendiğini hakkında biraz size anlatmak istiyorum. B ile başlayalım. Kelime başında B normal B olarak okunuyor. Kelime ortasında W gibi okunuyor. Kelime sonunda B harfi gelmiyor. Mesela kelime ortası nasıl okunuyor? Onları bir dinleyelim.
Pyşbaga, gabak, gurban, tabak, taba, kebelek.
Şimdi G harfine gelelim. G harfi şimdi Türkmence'de çok biraz iddialı ve tartışmalı, şivelere göre de sesleri değişiyor. İnce ünlüler ve kalın ünlülerle geldiği zaman değişiyor. Şimdi ince ünlülerle geldiği zaman mesela gel, gelmek, git, gitmek, gez, gezmek, Burada kelime başına geldiği zaman normal G ile söyleniyor ama Türkiye Türkçesindeki gibi böyle ön damakta söylenmiyor. Gel, git, gez gibi. Yumuşak değil, biraz sert.
Gel, git, gez.
Kelime ortasında geldiği zaman da, yani kelime içinde ince ünlülerle geldiği zaman biraz farklı, kalın ünlülerle geldiği zaman da kelime içinde biraz farklı söyleniyor. Mesela ince ünlülerle nasıl söylendiğini duyunuz.
Begen, beg, egri.
Evet. Burada Türkiye Türkçesindeki yumuşak G gibi ama ondan daha sert. Beg, begen, begler, eğri, eğrilik. Şimdi G harfi kalın ünlülerle nasıl geliyor, nasıl duyuluyor ona bir bakalım. Kelime başında ve kelime ortasında ve sonunda. Bu arada G harfi ne ince ünlülerle ne kalın ünlülerle kelime sonunda gelmiyor. Yani Türkmence'de şu gördüğünüz G, B, D, C harfleri kelime sonunda gelmez. Onun yerine K, P, T, Ç gelir. Yani onların kapalı hali. Türkmence'de dımık ve açık demiştik. Dımık olanları K, P, T, Ç, açık olanları G, B, D, C. Yani bu G, B, D, C sesleri Türkmence'de kelime sonunda hiçbir zaman gelmez. Kelime başında G harfi nasıl söyleniyor? Katı, kol, kaçmak. Bu da art damakta söyleniyor. G. Türkçe'de zaten kelime başında G gelmiyor. Ağızlarda var. Mesela ağızlardaki gibi söylersem gatı, gol, kaçmak olur. Yani öyle söylenmiyor Türkmence'de. Daha art damakta. Geride. Katı, kol, kaçmak. Kelime ortasında da kelime içinde G harfi G olarak duyuluyor. Ağız, bağır, ağır, dağ, bağ. Yani bu Türkçedeki gibi değil bu da. Yani Türkçe'de olsaydı ağız, bağır, ağır, dağ, bağ olurdu. Yani sanki o dağ ve bağ sözünde o ünlüyü uzatıyormuş gibi oluyor Türkçe'de. Türkmence'de öyle değil. Dağ, bağ. Yani biraz daha sert.